Selam arkadaşlar. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Nereden geldiniz ya? Arkadaşlar çok eğleniyorum. Daha video başlamadan bu kadar eğlendiysek. Nasıl sizi kandırdım ama? Giriş yapacağımı sandınız, yapmadım değil mi? Böyle yapmam. Nasıl siz bana gelip abone olmuyorsanız ben de videoya giriş yapmam abi. Bugün sizlerle birlikte 100 kat streç kaplı karton hapishaneden kaçış videosu çekiyorum. 100 katın gerçekten 100 kat olduğunu göreceksiniz. Çünkü benim videolarımda gerçekten 100 kat 100 kat. Yani öyle 3 kat yapıp 100 kat demiyorum, sizi kandırmıyorum. Kalınlığa bakın. Görebiliyor musunuz? Yani benim şuradan şu kadar falan kalınlık var. Ve arkadaşlar burada araç gereçlerimiz var. Çarkı çevireceğim. Zaten önceki videolarımdan biliyorsunuz. Çarkı çevireceğim. Mesela bıçak mı çıktı? Bıçakla çıkmaya çalışacağım. Nasıl çıkarım buradan bilmiyorum arkadaşlar. Bu ne? Bunu yeni mi aldınız?
Evet.
Ne bu? Testere mi oluyor? Yeni testere mi? Ha, sonunda şu inşaat testeresini atmışsınız ekip ya. Sabahları böyle ekmeğimi kızartıp tereyağını böyle üzerine sürüyorum. Sonra üzerine reçel falan. Bizim ekip çok yaratıcı. Ve burada benim boyfriendim. Sen bugün moderatörlük yapacaksın videoma.
Ne yapıyorum sana ben şimdi yani?
Ben içerideyim. İçeriden çıkmaya çalışacağım.
Her türlü istediğim puşluk, itlik, şerefsizlik yapabiliyor muyum?
Sen moderatörümsün. Hayır.
Tamam.
Zaten yapıyorsun bunları her videoda da.
Tamam, yapmıyorum.
Yapmayacaksın bunu.
Tamam.
Ve o zaman ben videoya geçiyorum moderatörüm.
Buyurun. Da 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 da.
Nasıl çıkacağım? Arkadaşlar bakar mısınız? Adem çevirince şöyle çeviriyor. 2-3 tane sonraki geliyor. Ama ben çevirdiğimde bütün matematiksel, istatistiksel olarak bütün ihtimaller söz konusu.
Abi ben anlamadım.
Durdurma sakın. Ya ne yapıyorsun? Parmağını bastı ya. Ya da ya Adem ya. Of. Ya her videoda böyle yapma ya.
Sus kız. Moderatöre karşı gelinmez.
Ya sana rağmen, sana rağmen, sana rağmen, sana rağmen.
Bıçak. Bak. Sana rağmen değil. Benim sayemde. Benim sayemde bu işler. Bıçak al.
Bıçak mı?
Evet.
Kahvaltı bıçağımı ver.
<laughs> Hayır hayır, bıçak bu.
Kahvaltı bıçağım.
Onun adı bıçak değil.
Aşkım anladı.
Sallama onun adı. Bu bıçak.
Hayır.
Bıçak bu. O sallama.
Bana ne? Bu ne ya arkadaşlar?
Saniyeni başlatıyorum. 10 saniyen var.
10 saniye niye oldu? Biz 15-20 saniye yapıyorduk videolarda.
10 saniye. Bu video 10 saniye. 1, 2, 3 başladı.
Seni moderatörüm yapmamalıydım.
3, 2, 1, 0. Bitti.
Arkadaşlar sadece şu kadar şey çıkarabildim ya. Bu kadar seviyorsan beni hile yapmazsın.
Ben çevireyim bu sefer lütfen. Bu sefer ben çevireyim.
Tamam.
Tamam. Hızlı mı yavaş mı orta mı?
Hızlı. Yapma.
Bıçak yine.
Yine bıçak.
Başlatıyorum. Başlattım.
Ben kesmiyordu artık ya.
2, 1. Dönönönön. Çok başarısızsın.
Şurayı ilk partta yaptım. Burayı ikinci partta yaptım. Adem'e rağmen bence yine bir 20 tane falan streç'i kesmişimdir. Geriye kaldı 80 streç.
Ya hayır ya.
Sus ağlama ya. <laughs>
Arkadan durdurdu arkadaşlar ya. Ona rağmen kılıç geldi.
Kılıç. Bitti oyun.
Bakın bir şey söyleyeceğim. Ben bunun bu kötü kalbine rağmen her şeye rağmen kazanıyorum. Unutmayın ki bana hiçbir şey olmaz arkadaşlar.
Bana bu diyemezsin. Bu deme bana. İsmim var.
Şimdi bir şey diyeceğim sana. Ben sana bu kılıcı vereceğim ya. Çok rahat yaparsın. O yüzden benim anladığım kılıcı vereceğim.
Nasıl yani?
<laughs> Bana göre kılıç bu.
Nasıl?
<laughs> Buyurun kılıcınız. Ulan var ya, beni kandırdın yine ya. Senin şu bakışlarına kıyarım. Benim anladığım kılıç bu Kılıç Bey. Haydi bakalım. Ne oldu, bir mutsuz oldun sanki ya he?
Deliyor.
Deliyor mu? Bitti süre.
Ay elim çok acıdı.
Sen komple her yeri delecek gibi olduğun için korktum.
Evet.
Ben çeviriyorum. Sıra sıra. Gör. Tamam mı? Dokunmayacağım.
Ya ben yavaş sevmiyorum. Hızlı çevirir misin?
Hızlı mı?
Benim şansım öyle yani belki.
Arabada hız yapınca da yavaş yavaş diyorsun.
O araba benim arabam çünkü.
Aa, şu vida mı?
Durdurma. Adem.
Vidaya baktım ya.
Kılıç geldi yine arkadaşlar.
Oyun seni çok seviyor.
Oyun beni seviyor değil. Ben iyiyim, evren bana iyilik getiriyor. Ben düzgün bir kulum. Allah bana senin gibi kötü insanların karşısında şans veriyor. Anladın mı?
Tebrik ederim. Bu sefer hiçbir şey diyemem.
<laughs> Hiçbir şey diyemezsin çünkü her oyunda.
Veriyorum. Veriyorum kılıcını. Ama 5 kılıcın süresi 5 saniye, haberin olsun.
<laughs> Tamam.
Bir şey soracağım size. Yorumda belirtin. Gerçekten çok merak ediyorum. Böyle yaptığım için mi yenemiyorum ben acaba? Yoksa bir şanssızlık, bir yarışmamızda da hiçbir şey yapmadan deneyeceğim bakalım. Geçen hile yaparak sen yendin, ben yine yenildim ya. O şey videosunda değerli eşya.
Kalbini kötü tutma. Kalbini kötü tutma.
Vallahi iyiyim aşkım. 1, 2, 3.
Aa, bu bunu açmıyor. Bu testere kartonları yırttı.
Tam 10 saniye o zaman.
Baksanıza. Dur.
Bitti.
Aa, arkadaşlar ben en çok buna güveniyordum. Bu beni çıkartır diyordum. Benim şu an en güçlü silahım yok. Artık yok. Hala yani. Ben galiba bu videonun başlığı şöyle bir şey olabilir. 100 kat streçle kaplı hapishaneden kaçamadım.
<laughs> Başarısız.
Çıkamayacağım. Başarısız olduğum bir video olacak herhalde. Bilmiyorum ama mutluyum. Çıkarım. Yapma artık hile.
Falçata güzel olur ha.
Evet çok iyi olur. Ne geldi?
Tornavida.
Okuyamıyorum. Tornavida. Deneyelim bakalım. Tornavida hiç bu elde gelmemişti arkadaşlar. O yüzden merak ediyorum.
Bence hiçbir işe yaramayacak.
Başlıyoruz.
Hazırsan 1, 2, 3.
Çok iyi deliyor.
Ya delsen ne olacak ki? Açman lazım onu. Ah.
Bitti.
Arkadaşlar şurayı gördünüz mü? Çok iyi açtım. Neredeyse bir 15-20 katman açmışımdır.
15-20 katman açtın da o da küçücük delik yani. Ne işe yarayacak bu?
Evet.
Bir de taktik yapsana kızım, buradan devam et.
Hiçbir şey işe yaramaz.
Burayı açıyorsun, burayı açıyorsun.
Onu unuttum.
Çalak. <laughs>
Siz tam da şu anda kanalıma like atarken ben de çark butonunu çevireceğim arkadaşlar.
Abone olmayı da unutmayın.
Ne çevirmişim be?
Harbiden ne yaptın?
Yine tornavida gel.
Tornavida.
Şimdi sen biraz önce bana taktik vermiştin değil mi? Şuradan dene diye ben buradan denemiştim. Şimdi taktik için teşekkür ederim bir tanem.
Öptük taktik için.
Yanağında ruj kalsın.
Kaldı mı?
15 saniyen başladı mı?
Haydi bakalım. 15 saniye mi?
Başlasaydım.
Başladı. Sen rahat ol.
Ha, buralar çok kalın. Asla açılmıyor. Sanırım streçler birbirine yapışmış.
Bitti.
Arkadaşlar streçler birbirine yapışmış ve bildiğiniz taş kıvamına gelmiş.
Evet.
Yani sertleşmişler, birbirine yapışık 100 tane streç düşünün. Yapıştıktan sonra ev yapılır. Dokundun mu yine yoksa?
Yo. Testere.
Testere! Gel bakalım.
Bu kadar mutlu olma hiçbir işe yaramayacak.
Gerçekten mi?
Evet, çünkü sokabileceğim bir yer yok. Süre vermiyorum.
Dakika.
Kafama göre ben dur diyeceğim. Çünkü hiçbir şey yapamazsın.
Aa.
Mantıklı hareket.
Ya of!
İstediğin zaman bırak. Zaten yorulacak arkadaşlar. <laughs> Şeroluk yapmadan şeroluk yapılır böyle.
Oha! Oluyor! Oluyor! Aa, tırnağım! Aa, tırnağım çok acıdı.
500 saniye oldu. İstediğin zaman dur. Sana kıyak geçtim.
Kollarım çok ağrıdı.
Her yiğidin harcı değil.
Şuradan tutsam daha iyiydi yani ama ne bileyim hayatımda testere mi kullandım? Ben anca tırnak törpüsü falan kullanırım.
<laughs> Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Saniye vermedik diye de b***ını çıkartma, ver şunu. Aa, <laughs> tamam tamam, dur dur <laughs> dur. <laughs> Aa, bütün sümüklerim oraya gitti.
Ama sen hile yaparsan?
Yok, ellerim senin yanında. Her zaman olduğu gibi. Çok güzelim be. Anasını satayım. Görme. Sürpriz yapacağız, hazır mısın?
Ne? Ne?
<laughs> Tornavida.
Sonuçta böyle bir yarığım var benim yani. Her şey yapılabilir.
Ne oldu? Şans yok, matematik, fizik, çevirme yok, yukarıya inan bilmem ne gökyüzü diyordun. Tornavida 5 kere çıktı, ne oldu?
Ver o tornavidayı.
Tutmadı mı bu sefer?
Ver o tornavidayı, beni hırslandırdın. Şimdi sen izle.
Aynen.
Nasıl yapacağım lan?
Nereden başlasam bilemiyorum.
2, 1, bitti bitti bitti. Dur dur, evi yıkacaksın evi. Ofisi başımıza indirecek bu kız. Şu kıza güzel bir şey çıksın yoksa gerçekten yıkacak buraları. Bu sefer yavaş çeviriyorum. Sen inancı gör şimdi, seyret.
Tamam.
Hızlı oldu ya.
Ya!
Hızlı oldu, hızlı. <laughs>
Beni delirtecek bu çocuk.
Hazır mısın? Makas.
Makas.
Bak işte senin için, her şey senin için güzel kızım benim.
Ama bu kağıt makası yine. Bakın bu oyunlarda bana kağıt makası gelmesin. Artık yeni bir makas sipariş edelim.
Bahçe makası alalım mı bahçe? Çat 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 çat.
Ya bir tık büyüğü olsa bile daha iyi değil mi arkadaşlar? Bu ne, kağıt bile kesmez.
Ama işin ipneliği orada.
Bir deneyelim, kumaş kesecek mi?
Hey hey lan! <laughs> Hayır. Çok korkuttun beni. Süreni başlatıyorum hazırsan Sera. 1, 2, 3, go!
Aa kesmiyor, kesmiyor. Ha kesti.
Oo çok iyi çok iyi. Devam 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 devam. Son 3 saniye devam. Bas. Bas kızım.
Ne yaptın?
Bas.
Kaç kat var burada?
Bitti.
1000 kat videosu. <laughs> Şu anda bu kadar açabildim arkadaşlar. Şuraları açtım. Şurayı zaten biliyorsunuz. Buralar açık. Şu an bu kadar oldu. Serası şunun olsaydı kesin açardım dediğiniz bir şey var mı? Onu ben yorumlardan öğreneyim. Sonra bir dahaki video için masanın üzerine ben koyayım. Biliyorsunuz ki ekip koymaz. Çünkü kimse benim kazanmamı istemiyor.
Gençler ve kendini genç hissedenlere özel Sera'ya yeni bir kıyak yapıyorum. Şu bıçakla bu bıçağı değiştireceğim. İşini görsün bari.
O daha iyi mi kesiyor?
Yani daha iyi keser. Şöyle
Umarım öyledir. Bir test edelim hangisi daha iyi kesiyorsa.
test mest yok. Bana ne kadar güveniyorsun?
Hiç.
Oyunlar hariç. Oyunlar değil. Oyun değil. Bana gerçek hayatta ne kadar güveniyorsun?
Dışarıda mı? Dışarıda hiç güvenmiyorum.
Heh. <laughs> Ya ne alaka ya?
Hiç güvenmiyorum.
Nasıl güvenmiyorsun?
Güvenmiyorum.
Bak video bırakır giderim. Nasıl güvenmiyorsun?
Hiçbir saniye güvenmiyorum. Erkeklere neden güveneyim ki?
Ben erkekler miyim?
Kadın mısın? Aşkım ben kimseye güvenmiyorum.
Ne anlatıyorsun lan sen? Bu cevap verdiği için bu saatten sonraki çarkların hiçbirini görmeyeceksin. Bir tane yapacaktım, bunu söylediği için. Aa ne yazık ki.
Ne geldi?
Göremezsin. Arkadaşlar gördün mü? Bir çek elini.
Ne geldi? Okuyamadım of. Testerenin sonundaki bir şey geldi. Ya ben buradan çıkamıyorum diye yalan söylüyorsun.
Çatal geldi. Sen kendin kaybettin. Ben sana tek soru sordum. Bana ne kadar güveniyorsun diye. Oyundan dışarı sordum.
Aşkım, aşkım, aşkım yalan mı söyleseydim?
Verdiğin cevapla kaybettin. Aşkın aşkın yok. 10 saniye.
Güvenmiyorum.
10 saniyen başlıyor.
Yalan mı söyleseydim?
Oh, ya neye güvenmiyorsun?
Yalan çok kötü bir şey. Güveniyorum diyemezdim. Yalan söyleseydim günah yazılırdı bana, benim defterime. Saniye başlat.
Başladı.
Uf, yapmıyorum ya. Al.
Tamam, diğer saniyelerinden de 5 saniye düşecek yapmadığın için.
Öyle bir şey yok.
Var.
Öyle bir şey yok.
Var.
Ya siz bana bugün işkence çektirmeye mi getirdiniz?
Var.
Ya ben çevireyim artık.
Yok öyle bir şey.
Arkadaşlar.
Al hadi al, ağlama al. Geri git lan.
Testere. Kaç saniye var?
10.
Ya kes artık şurayı. Orada o kadar kat var ki kesemiyor.
Bitti.
Merak ediyorum ne kadar ayırdığımı. Şu kadar falan ayırabilmişim ya. Kötü kötü kötü. Ne yapıyor? Ya böyle video olabilir mi ya? Tavanı da kaldır.
Çekiş.
Ben buradan vazgeçtim ya. Sen mi durdurdun bir anda kılıç?
Kılıç.
Şaka yaptım bu arada, sana güveniyorum. Hep sen beni hile kurdayla kandırıp mahvedeceksin burada. Sen bir şey söyleyeceğim.
Şaka olsaydı daha erken söylerdi, yalan söylerdi.
Hayır, sen beni burada şu pozisyonda sıcaktan öldüm. Hala zorluk çıkarıyorsun buradan çıkmayayım diye. Ben de oturduğum yerden, bak bu kapalı alandan psikolojik olarak seni bitirmeye çalışıyorum, anladın mı?
Bana ne? Oyunun formatı bu.
Sen mental olarak beni bitirmeye çalışıyorsun, ben seni psikolojik olarak. Saniyemi başlat bakalım.
Başladı.
Ay.
Kesiyor mu?
Bilmiyorum ki, anlayamadım.
Dur dur, duvara sokacağım. Ay bitmiş bitmiş, süre bitmiş.
Arkadaşlar yani saatlerdir buradayım, çıkamadım, hava çok sıcak. Ya bu kadar yarabildik, ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Falçatayla da olmuyorsa arkadaşlar gerçekten pes edeceğim yani.
3 hakkın var falçatayı getirmen için.
Tamam.
Of, ne biçim oyun yönetiyorum, ne biçim.
Şu an bir güzelleştin sen, bir güzel geldin gözüme.
Her şey sizin için lan.
Ne geldi?
Çatal geç, hemen çevir.
Ne geldi?
Sana bir şey diyeceğim.
Hı.
Dur, bunu da çevirdikten sonra. Boş geldi, çevir bir daha. <laughs>
Gücüm kalmadı bile çevirmeye yani. Ne geldi? Ha.
Bıçak geldi de sana bir şey diyeceğim, arkadaşlar da biliyor zaten. Yaptığımız hileyi sence geri verelim mi Hakan?
Falçata mı gelmişti bana?
Evet.
Ya of ya, bir de bana diyor ki bana neden güvenmiyorsun? İşte bu yüzden.
Güvenmiyorum dedin diye vermedim.
Özür dilerim.
Falçataya bak. Allah sizi kahretmesin ya. Oğlum ben de bir bakın arkadaşlar.
Şey bu bence.
Kapat bir.
Teknoloji tasarım dersinde çocukların kullandığı falçata. Şu an ben bunu nasıl yapayım?
Şuna bir bakın. Makine gibi değil mi? Ben dedim bir şey çıkacak. Bu kadarcık bir şey çıktı. Bu ya bir şey yapmaz ya.
Ama sürede de biraz izin ver bana.
Tamam, 25 saniye hadi. Bak sen yanlış yapıyorsun. Önce önünü kes. Komple kesemezsin zaten. Heh, yar yar vur vur bıçağı.
Yer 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 yer.
Eline dikkat et. <laughs> Ya sen ruh hastasın. Haydi Sera, haydi Sera, haydi.
Lütfen.
Tam zamanı, tam zaman.
Ol artık.
Bitti.
Çok yoruldum.
Ya.
Çıkamadım yine. Bu kadar açtım yani. Burada neredeyse var bir 40 tane falan. Yapışmışlar birbirlerine.
Sonunda.
Sonra burada da var yine bir 40-40.
Wow.
Aslında az kalmış ama açılamıyor. Olmuyor. Açabilirsem çıktım, açamazsam pes.
Tamam hadi yaptın yaptın. Yapamazsan nanay.
Tamam.
Çubuk gelecek bak şimdi.
Kılıç.
Bu sefer işe yarayabilir. Bak beni dinle.
Evet, evet.
Şöyle şöyle şöyle.
Tamam.
Tamam hadi 1 2 3. Haydi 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 bakalım. 10 saniye. 3. Bitti. Yapamıyorum. Pes mi ettin?
Burada kaldım.
Pes mi?
Kaçamadım, çıkamadım. İlk defa böyle bir şeye karşılaşıyorum. Ama gerçekten ekibime helal olsun. Yani 100 katın 100'ünü de yapmışlar. Gördüğünüz gibi açtımsa 70-80 kat belki ama açılmıyor.
Streç senin neyine?
Hı?
Streç senin neyine?
Kaybetmekle kazanmak kadar doğal.
Önemli olan kabullenmek.
Önemli olan kabul etmek. Şu an bunu kaybetmiş olabilirim ama önemli olan bundan ders çıkarmam ve...
Ne yaptık sanki? Başbakan mı oluyorsun? Ne anlatıyorsun? <laughs> YouTube videosunda bir şey kesemedim.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Bu videoların devamları gelecek. Ben bu videoda öğrendiğim şeyleri, hataları belki bir başka videoda yapmayacağım. Ve seni yeniden yeneceğim. Türkçeyi ne kadar güzel kullanıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar ben biraz mutsuzum şu an. Ama siz bunu telafi edersiniz. Like butonuna çekersiniz. Biliyorum, sizi seviyorum. Like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve kanalımın Shorts videolar bölümünde Shorts videolarım var. Oraya da bakmanızı isterim. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.